İlk kez Malatya Kongrenizde, daha önce yanlışsam düzeltin lütfen, billboardlarınızın söküldüğünü, LED yayınlarınızın engellendiğini, afişlerinizin indirildiğini söylediniz. İlk kez Malatya'da mı karşılaştınız bununla, yoksa diğer yerlerde de bu tür sıkıntılarla karşılaşmış mıydınız?
Daha önce de birkaç şehirde oldu. Örneğin Diyarbakır'da da karşılaştık. Yani ilk önce arkadaşlarımız mesela rezervasyon yaptırdılar, billboard rezervasyonlarını. Sonra sözleşme aşamasında sözleşme yapılmadı. Yani belediyenin o işlere bakan genelde bir şirket oluyor.
Belediyeyle.
Bir özel şirket oluyor ama tabii o şirketler belediyelere çok yakın çalıştıkları için bazen çekinebiliyorlar ya da telkinler gelebiliyor.
Belediyeyle. Belediyeye bağlı.
Tam arkasını tam bilemiyoruz. Diyarbakır'da da karşılaşmıştık. İl il değişiyor durum. Yani Malatya'da da sözleşme yapıldığı halde yapılamadı billboardlar. O biraz tabii enteresan bir gelişme oldu. Ama bunun dışında pankartlar indirildi. Hatta her bir afişin başında sabaha kadar arkadaşlarımız nöbet tuttular ki birileri gelip <laughs> indirmesin, sökmesin diye. Yani LED ekran yayınları vardı. Onlar anlaşmadan daha erken bir saatte bitirildi. Böyle şeylerle karşılaştık. Biraz otosansür de ben hissediyorum açıkçası. Yani illa bir merkezden gelmiş bir talimat değil de hani biraz otosansür de var. Yani bu kararı alanlar, bunları yapanlar belki bir miktar hani bakın güzel şeyler yapıyoruz iktidar partisi demek için de yapıyor olabilirler. Ya da eğer böyle yapmazsak bir yaptırımla karşı karşıya kalabilir, bir ceza falan gelebilir diye korkuyor da olabilirler. Yani bir miktar otosansür de ben hissediyorum açıkçası.
AK Parti, Malatya AK Parti'nin böyle hani kalesi diyebileceğimiz yerlerden birisi. İlgi nasıl peki size? Nasıl?
Biz çok memnun kaldık. Yani hem orada gayet güzel, güçlü bir teşkilat yapımız oluşmuş durumda. Yani il yönetimimiz, ilçeler, yani hepsi tek tek kendi alanlarında, kendi çevrelerinde çok muteber insanlar, sevilen insanlar. Kadınlarımız, gençlerimiz ilgili. Yani o da bizi açıkçası çok memnun etti. Sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldik ki 2016'dan bu yana bir araya gelemeyen sivil toplum kuruluşları ilk defa bizim ziyaretimiz vesilesiyle 60-70 kadarı böyle bir araya geldi. Güzel, güzel uzunca bir sohbet yaptık. Her konuda sivil toplum kuruluşu, yani iş dünyasını temsil edenler de var, İnsan hakları örgütleri de var. İşte kimsesizlere, çocuklara destek veren sivil toplum kuruluşları da var. Gayet olumluydu. Caddeler, sokaklar hareketliydi. Yani beklediğimizden daha fazla ilgi ve daha olumlu bir karşılanmayla tanıştık Malatya'da. Biz de sevindik yani.
Vatandaş çekingenliğini atmış mı üzerinde?
Ya, bir miktar çekingen olan vatandaşlarımız var. Onları vücut dilinden anlıyoruz. Yani gözlerinden, bakışlarından biliyoruz ki bizi seviyorlar. Ama o sevgilerini açıktan dile getirmek konusunda biraz çekingen davranabiliyorlar. Ama daha büyük çoğunluk artık o korku duvarını aşmış. Yani o çok önemli. Biz bunu diğer illerde de görüyoruz. Yani korku duvarlarının artık teker teker aşıldığını görüyoruz. Çünkü bir yere kadar yani insanların tahammülünde bir sınırı var. Hele hele kaybedecek bir şeyleri kalmayınca insanların o zaman korktukları da bir şey kalmıyor. Yani kaybedecek şeyleri olanlar biraz daha belki çekingen oluyor ama insanlar hızla yoksullaştığı için, fakirleştiği için kaybedecek bir şey kalmayanlar artık açıktan hem eleştirilerini dile getiriyorlar hem de bizlere olan destekleri konusunda daha açık bir tutum alıyorlar.
Benim Malatya'da böyle asıl dikkatimi çeken ertesi gün Malatya'da sizden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan Malatya'daydı. Orada çok enteresan bir diyalog yaşandı. Vatandaşlarla izleyebildiniz mi? Yoğunsunuz.
Evet, dün sosyal medyada epey bir konu olmuş. <laughs> Dün akşam iletti arkadaşlar, evet.
Evet. Evet, orada vatandaşlar eve ekmek götürememekten yakınıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan da abartıyorsunuz diyor önce. Daha sonra da çay veriyor. Alın diyor, çay için.
Keyif çayı.
Keyif çayı için diyor. Siz bunu nasıl değerlendirdiniz? Siz döndünüz, sizin peşinizden Malatya'da böyle bir şey yaşandı.
Evet ama bizim Malatya programımız önceden belliydi. Yani benim oraya gideceğim çok önceden belliydi.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nın Malatya programı bizden daha sonra belli oldu. Hemen bizden bir sonraki gün. Yani aslında şu anda hükümetin kendi içerisinde ne kadar büyük tezatlar yaşadığını gösteren bir tabloydu dün gördüğümüz. Biliyorsunuz hükümetin ortağı, küçük ortağı, yoksulluğun ve fakirliğin gerçekten arttığını, dolayısıyla insanların bir ekmek parasına muhtaç olduğunu adeta ispatlarcasına askıda ekmek kampanyası başlattı. Ve hemen aynı günlerde yani eve ekmek götüremiyoruz diyen bir vatandaşımıza Cumhurbaşkanı tarafından abartma denmesi ne kadar büyük bir çelişki olduğunu ortaya koyuyor. Yani bunlardan hangisi doğru? Yani gerçekten ekmek parasına muhtaç olan vatandaşlarımızın sayısı hızla artıyor mu? Yoksa Türkiye'de öyle fakirlik falan yok. Ekmek parası, ekmek param yok, eve ekmek götüremiyorum diyen vatandaşlar sadece abartıyor mu bunu? Tabii bunu şöyle ciddi bir şekilde sorgulamak lazım.
Siz ne görüyorsunuz peki?
Yoksulluk hızla artıyor. Yani gerçekten ekmek parasına muhtaç vatandaşlarımızın sayısı hızla artıyor. Bunu da gittiğimiz hemen hemen her ilde sokaklardaki yoksul vatandaşlarımızın sayısındaki artıştan görüyoruz. Yani ben daha önceki dönemde epey bir seçim kampanyasına katıldım. Türkiye'de çok program yaptım. Ama şu son bizim kongreler vesilesiyle gittiğimiz illerde gördüğüm kadar sokakta aç ve yoksulum diyen insan sayısı bu kadar fazla değildi. Yani çok sayıda insan önümüzü keserek ben sokakta yatıyorum, Eve götürecek ekmeğim yok, param yok, ne yapabilirim? Bana yardım edebilir misiniz diye bizlere gelen çok sayıda vatandaş var. Dolayısıyla bu zaten Türkiye'nin gerçeği. Toplumla ilişkisi olan, toplumdan kopmamış herkes bunu görüyor. Bütün rakamlar da gösteriyor bunu zaten. Yani
Mesela rakamlardan biri dolar 8 lira oldu.
mesela.
Ki 2018 Ağustos'unda 8 lira olması dış güçlere bağlanmıştı. Kampanyalar açılmıştı dolarınızı bozdurun diye. Bir takım samimi içten vatandaşlarımız yerlere 3-5 dolar atıp üzerini çiğnemişlerdi.
Evet. Evet.
Dolar hesaplarınızı bozun, kazanacaksınız, Türk lirasına çevirin denmişti.
Doğru.
Şimdi bir dış güç bilmem ne falan var mı yok mu siz daha iyi bilirsiniz. Dolar 8 lira oldu. Bu neden böyle, ekonomiyi nasıl etkiler?
Şimdi aslında döviz kuru Türkiye'de adeta hasta bir vücutun ateşinin yükselmesi gibi bir şey. Yani ilk sinyal oradan geliyor Türkiye'de. Çünkü Türkiye özellikle enerji konusunda ithalata çok bağımlı bir ülke. Dolayısıyla Türkiye'nin sürekli dövize ihtiyacı var. En azından o enerjiyi alabilmek için dövize ihtiyacı var. Dolayısıyla döviz konusunda dışarıya bağımlı bir ülkede kurları artıyorsa bilin ki işte bir hastalık var, ateş yükseliyor. Ama zaten hep söylüyoruz.
Yani üretim sektöründe de birçok girdiği ham madde, aramalı dışarıdan geliyor.
Evet. Her ne kadar hükümet biz kura bakmıyoruz, kurla alakamız yok diyorsa ya da kuru kendilerine soran da sana ne kurdan, maaşın dövizle mi, döviz borcun var mı gibi böylesine yani adeta karşılarındakini bilmeyen, cahil yerine koyarak sorular soruyorlarsa da döviz kuru Türkiye'de maliyetleri çok çok etkiliyor. Yani şu anda işte hemen önümüzdeki şu kağıt döviz, yani döviz. Şu teknoloji döviz. Elektrik yakıyoruz. Bunun yarısı yaklaşık doğalgazdan üretiliyor. Döviz. Arabamıza koyduğumuz yakıt döviz. Dolayısıyla döviz kurları çok çok önemli. Kur arttığı zaman bu aniden hayat pahalılığı olarak topluma yansıyor. Bundan kaçmak mümkün değil. Ki Erzurum ziyaretimizde böyle genç bir çocukla karşılaştık yolda. Gayet güzel anlattı. Hatta o kesiti de bizim arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızdan paylaştı. Belki denk gelmişsinizdir. Dövize bakmıyoruz diyorlar ama diyor. Her şey döviz diyor. Döviz arttığı zaman alışveriş ettiğimiz her şeyin fiyatı artıyor diyor. Hükümet bilmiyor mu bunu diyor. Ben bu halimle biliyorum da diyor. Hükümet bilmiyor mu bunu diyor. Öyle yolda karşılaştığımız bir çocuk söylüyor bunu.